Hey guys, ready for a new stream? Oh, this is really cool. Yes. Sweet. Okay, let's go. I got him! Yes!
Your block. None of them boy, they no bad. None of them boy, they no bad.
Merhaba arkadaşlar, ben Koray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımızda ikinci kutu açılım videosu çekeceğiz. LOGİTECH BRİO dört K Stream Edition webcam'ini aldık. İsterseniz hemen incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. İsterseniz webcam'imizin özelliklerini bir göz atalım. Şöyle Logitech sayfasına girdik. Özellikler kısmından zaten yükseklik yirmi yedi milimetre, genişlik yüz iki milimetre bu şekilde bahsetmiş. Ee, çoklu çözünürlük var arkadaşlar. dört K otuz F P S'te kayıt alabiliyoruz. Canlı yayınlarımı zaten bu şekilde yapıyorum. dört K otuz F P S üzerinden bin seksen p altmış F P S'e kadar çıkabiliyor. yedi yüz yirmi p'de de doksan F P S'e kadar çıkabiliyor. Güzel bir odaklaması var. Şöyle göstereyim ben size. Hemen elimi odaklıyor. Çektiğimde direkt beni odaklamaya çalışıyor. Şu an odaklı. Tekrardan şöyle yapalım. Evet, odaklaması gayet güzel. Ee, bunu ben almamdaki etken yayınlarımı daha iyi verebilmek için, sizlere daha iyi bir sunum göstermek için Everest'in webcam'ini kullanıyordum. Ee, Everest'in webcam'inde piksel sorunları oluyordu. Gerçi bu kamerada da ara ara oluyor, bunun farkındayım. Bu bence şu an kameradan değil, internetimden kaynaklı bir durum olduğunu düşünüyorum. O yüzden ama yine de eski kamerama göre gayet güzel. Ben çok beğeniyorum. Sistem gereksinimleri diyor. Windows sekiz ve veya üzeri. bin seksen p'den yüksek çözünürlük için Windows sekiz nokta bir veya üzeri gereklidir demişler mesela.
Ee, bunu kendi uygulamasına geçelim şöyle. Logitech Capture'a geçelim. Evet arkadaşlar, Logitech Capture uygulamasına girdik. Burada derece ayarları var. Şu an yetmiş sekiz derecede. altmış beş dereceye alalım. Buradan e, zoom yapabiliyorsunuz bu şekilde. Aşağı yukarı. Şöyle yukarı. Sağa sola oynatabiliyorsunuz. Şöyle resetleyelim. Ve şöyle yapalım. yetmiş sekiz derece açı bu şekilde. Bayağı bir etrafı geniş gösteriyor. Ve doksan dereceye aldığımızda odayı komple gösteriyor neredeyse. Tabii ki de ben yayınlarda yetmiş sekiz dereceyi kullanıyorum. Ayrıca bile kesme işlemleri yapıyorum. Yani çok etrafı göstermesin diye. doksan derece açı bence kullanılabilir ama bu oda için kullanılmaya gelmez. Çünkü her şeyi gösteriyor. Biraz görsel açıdan da çok iyi olmuyor. O yüzden yetmiş sekiz dereceye alıyorum. Bu şekilde gösteriyorum. Autofocus var. Bunu zaten tikini işaretledim ben. Yaptığım zaman gördüğünüz üzere çekiyorum elimi. Otomatik olarak yani fokusladım mı şu an? Fokusladı. Evet. Buradan ee, renk ayarları var. Otomatik kendi yapıyor. Ama ben tabii ki de otomatik yapmadım. O B S'in ayarlarına göre biraz ayar yapmaya çalıştım. Gördüğünüz üzere kıstıkça hani hangi rengi hangi tonu istiyorsanız ona yakın yapmaya çalışmaya özen gösterin. Mesela ben bu şekilde kullanıyorum. Daha sonradan ayarlarım bunu, çok önemli değil. Bunu ben otomatikte kullanmıyorum açıkçası. Kendim ayar yapıyorum. Burada sıcaklık, soğukluk, işte doygunluk, keskinleştirme. Buralara hiç karışmıyorum. Hiç ellemeyin de bence zaten. Ondan sonra altmış hertz'i kullanıyorum. Başka bakalım. Seçenekler, ayarlar. Yani buraları da açıkçası çok kurcalamadım. Okey. Oo, şekil olduk. Ya buraları bence arka plana yeşil perde tarzı bir şey yaptırdığınız zaman onun ayarlamaları ile ilgili bir şey sanırım. Bence bunlara hiç girmeyelim. Tekrardan kapatalım. Yani buradan gösterebileceğim size başka bir şey. Bu ters açı böyle bu şekilde. Bu aynalama yapıyor. Normalde kamera burada. Aynalamayı tiklemezseniz buradaymış gibi gösteriyor ama kamera normalde burada. Tabii ben bunun tikine tıkladığım zaman doğru açıyı veriyor bana. Yani bu şekilde gösterebilirim size. Başka da bir artısı eksisi benim için galiba yok. Bunlar hiç girmedim yani, bilmiyorum. Efekt'te efekt var. Bunlar ne efekti? Gelmiyor şu an.
Bence biz bunlara hiç dokunmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise iki kameramızı kıyaslamaya geldi. Zaten çok kıyaslanacak bir şey yok. <laughs> Söze de gerek yok. Her şey ortada. Sol alttaki Everest'in webcam'i hiç ayarlamadan O B S'e direkt girdiğim zaman görüntümüz bu şekilde. Yani renkler sarımsı yeşile dönük. Yani çok da göze hoş gelmiyor görüntü olarak. Sağ üstteki görüntümüz de LOGİTECH dört K BRİO Stream Edition. Anlatmaya gerek yok. Yani renk canlılığı, doygunluk, ortamın gerçek rengini yansıtması, ne bileyim arkamdaki yorganın desenlerine kadar, rengine kadar her şeyi canlı bir şekilde gösteriyor. Yani çok iyi bence. Yani dediğim gibi bu kamerayı, webcam'i almamdaki tek büyük amaç sizlere daha iyi bir yayın yapmak, daha iyi videolar sunmak, canlı videolar, kendimi canlı bir şekilde göstermek için bu webcam'i aldık. Fiyat biraz pahalı ama alınabilir. Bence alınabilir. Çünkü aldığınız parayı hak ediyor. dört K, iki K, yedi yüz yirmi p'de doksan F P S'e kadar, bin dokuz yüz yirmi bin seksende altmış F P S ve dört K'da otuz F P S'e kadar çekimler yapabiliyorsunuz. Sol alttaki Everest'in ayarlamaları ben şu şekilde yapıyorum. Onu da size göstereyim. Mesela video yapılandırmaya girdiğim zaman şöyle çok da şey yapmayalım, gözüksün. Buraya giriyorum. dört bin altı yüzün tikini kaldırıyorum. Zaten rengin farklılığını göreceksiniz. Bu sabit kalıyor. Bunu hiç ellemiyorum. Netlik üçten netliği sıfıra çekiyorum. altmış hertz yapıyorum. Ondan sonra buraya uygula demiyorum şu anlık. Kamera kumandasına geliyorum. Buradan eksi altıda tiki kaldırıyorum. Karardı göreceğiniz gibi. Buraya eksi beş yapıyorum. Çok yetersiz geldim. Eksi dört. Yani bu şekilde kullanıyorum. Açı biraz kötü olduğundan dolayı tam rengi veremiyor size. Yani eksi beşte kullanıyorum. Yetersiz dengelemesini isterseniz kaldırın, isterseniz kaldırmayın. O size kalmış bir şey. Çok da bir faydası yok. Yani normalde webcam'imi, eski webcam'imi bu şekilde kullanıyordum. Ayarlar bu şekildeydi. Tamam dediğimde zaten görüyorsunuz. Otomatik olarak kullandığım ayarlara gelmiş oldu. Sağ üstteki Logitech ise hiçbir ayar yapmadan doğrudan doğruya taktığımda aldığım görüntü bu şekilde. Hiçbir ayar yapmıyorum.
Yani görüyorsunuz. Şu an mesela buna yaklaştırıyorum. Elimi çektiğim zaman sabit kalıyor. Hiç odaklaması falan yok. Ama bunu bu şekilde yapıyorum. Logitech'e çektiğim zaman hemen beni odaklıyor. Şu an odakladım mı? Şu an odakladı, evet. Yani arkadaşlar kameranın farkını görüyorsunuz. Renk tonlarını görüyorsunuz. Etraftaki renkleri görüyorsunuz. Sağdaki apayrı bir renk. Sol alttaki apayrı bir renk. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani şöyle baktığım zaman gerçekten <laughs> benim çok hoşuma gidiyor. Yani şu rengin, şu siyahlığın vermiş olduğu alt kameradaki görüntüyü görüyorsunuz. Bir de üst kamerada görüyorsunuz. Yani şu etrafındaki kırmızı şeritler burada tam olarak belli olmuyor. Veya siyahlık belli olmuyor. Kameranın üst bölgesi belli olmuyor. Kırmızı renk çok bariz belli üstte, Logitech'te, Everest'te ama o şekilde değil. Yani yansımalı bir şekilde gösteriyor. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, incelememiz bu şekildeydi. Ee, tabii ki de biz kutu içeriği veya açılışlar yapmıyoruz. Oyun kanalıyız. Kendimizce tabii ki de. Heyecanlanmış olabilirim, kusura bakmayın. Umarım inşallah kanalda daha farklı kutu açılımları söz konusu olur. Logitech kulaklığı düşünüyorum ama nasip olursa onu da almayı düşünüyorum. Tabii indirime girerse şu an fiyatı üç bin bandında. Logitech G yedi yüz otuz üçlü sanırım. Ee, kablosuz kulaklık da düşünüyorum. Her neyse, çok uzatmayalım. Bu inceleme videomuz bu şekildeydi. E, sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.